Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ev yapımı klima yapımını göstereceğim. Elimizde bir adet aspiratörümüz var. on santim delik çapında. Bir adet de Hamidiye'den aldığımız su kabımız. Bu su kabımızın üzerine aspiratörümüzün geçecek şekilde delik açıyoruz. Ee, şu bölgeden keseceğiz. Şöyle göstermek istiyorum. Kesiyoruz. Ortalama göz kararı. Evet. Şöyle bir kesiyoruz. Kestik. Bu doğal klimamızın çalışma prensibini anlatayım bu işi yaparken. Ee, içine buz koyacağız. Koymuş, koymuş olduğumuz buzlar e, havayı soğutacak. Soğuyan hava çıkış yaparken serin bir şekilde bize hava verecek. Aspiratörümüzün de şöyle bir kablosu var. Fişimizi takıyoruz. Buradan hava üflüyor. Ön tarafından çeker, arkasından verir. Su kabımızın içine verdiği havayı açacağımız delikten çıkış sağlayacak. İçine de buz koyacağız. Soğuyan hava delikten soğuk bir şekilde çıkacak. Mantık bu. Bu soğuk yaz günlerinde, ulan soğuk yaz günü olur mu ya? Sıcak yaz günlerinde ihtiyacımız olan bir şey. Arkadaşlar buzumuz. Evet, buzumuzu yerleştirdik. Özellikle Hamidiye. Aspiratörümüzü yerleştiriyoruz. Bir de çıkış deliği açacağız. Çıkış deliğimizi açalım.
Ben şöyle bir şey takmak istiyorum buraya. Şöyle mesela çıkış için aspiratörümüzü koyuyoruz. Düğmeye basıyoruz. Evet. Bakalım. Oo, inanılmaz. Bu kadarını beklemiyordum. Bu kadarını beklemiyordum sayın seyirciler. İnanılmaz buz gibi hava vermekte. Bu e, bir odanın soğutulmasına yeterli olacaktır. İnanılmaz bir hava veriyor. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Çok başarılı bir deney oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.